Değerli izleyenler, Bursa'dan herkese merhabalar. Bugün Nasıl Bilirsiniz serisinde Muharrem İnce'yi soruyoruz. Bakalım halkımız Muharrem İnce'yi nasıl biliyor? Hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın hacı abi?
Allah razı olsun.
Hayırdır tabii ya.
Sağ olasın. Hayırdır.
Kelle bizim işimiz yok. Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
Muharrem İnce iyi güzel bir şey, iyi adamdır ya.
İyi adam.
Tabii. İyi insan.
Nereden tanıyorsun?
Ya televizyonda çıktıktan ya Muharrem İnce.
Nasıl, güzel konuşuyor mu?
Güzel konuşuyor. Dört dörttür.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Çok güzel adamdır. İyi adamdır. Ha, ben selamı var. Ben ona çok selam söylerim.
Aleykümselam.
Ha.
Cumhurbaşkanı olur mu abi?
O Allah bilir. Bu millet elindedir.
Evet.
Kimsenin elinde değil. Millet ne kime versin odur.
Millet ne derse o zaten.
Tabii.
Evet.
Kim millet ne dersin odur.
Evet.
Başka bir çare yok. Muharrem İnce'yi seviyorum. Çünkü doğru adamdır.
Evet.
Doğru konuşuyor.
Evet.
Her bir şey yerindedir. Hadi sağ olasın baba. Hadi kendine bakın.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin abi?
Ben Manisa Kırkağaç İlyaslar'dan geldim de güzeldir bu Uludağ şey Ulu Cami'nin yanında ve Kapalı Çarşı arası bu güzel şeydir.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Yani eski eserlerle dolu. Bunun için şey yapmak gerekiyor. Ve çınar ağaçları, ulu ağaçlar çok şey. Onun için Bursa'yı seviyorlar yani.
Muharrem İnce neresinde bunun abi?
Muharrem İnce biz CHP'li.
Evet.
Muharrem İnce şey yaptıktan sonra şey söyleyeyim. Tek bir şey sorunum var. Yaptığı işten bir geri dönsün, sonra gelsin, sol cebine geçirsin.
Anladım abi.
Yani birileri kendini sattı.
Anladım.
Ben bunu biliyorum, ben onu görüyorum. Yani siz de yayınlarsanız memnun kalırım. Ben korkum yok kimseden. Yani Muharrem Bey lütfen CHP'yi kötülediğin gibi seni tek başına Cumhurbaşkanı adayı göstermiş olan tek parti olan CHP'nin arkadaşlar sesleniyor. Lütfen yamuk yapmayın. Beni de mesaj göndermeyin. Ben hiç şey yapmak istemiyorum sizden. Yani ben doğma büyüme CHP'li bir Demokratik Sol Partiliyim.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsiniz?
Ya ben o konuda konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de.
Şahsen tanımıyorum. Hizmetlerinden de bir fikrim yok.
Felaket, felaket.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
Aa o mu?
Muharrem İnce'yi.
Yumuşak.
Siz neyi felaket dediniz?
Ben mi?
Evet.
Şimdi vaziyet.
Nasıl?
Vaziyet felaket.
Vaziyet felaket.
Beyaz peynir 130 lira.
Ne olacak abi ya?
Felaket. Peynir ya, peynir yiyemiyoruz. Yiyemiyoruz. Muharrem İnce iyi adam.
İyi adam diyorsun.
Tabii ama kazanamaz, kazandırmazlar.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
Muharrem Genç İnce olsa daha çok şey yapar, kazanır bence CHP.
Öyle mi diyorsun?
Ben öyle diyorum.
Ama ayrıldı.
Ayrıldı ama ne yapalım? <laughs> Ayrılmasaydı daha iyi olurdu. Hep beraber olmak lazım. Bütün partiler, bütün şeyler. Bak şimdi üçüncü şey oldu ya, üçüncü ittifak daha kuruldu. Onları da alsınlar, daha iyi olur onları da alsalar.
Muharrem İnce'yi tanımıyorum.
Neden tanımıyorsunuz?
Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayıydı, seçilemedi.
Evet.
Partisine küstü.
Evet.
Ayrıldı gitti.
Evet, yeni parti kurdu.
Evet.
Nasıl bilirsin abi?
İyi yani, iyi biliyoruz ama.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
İyi bilirim.
Ne kadar iyi?
O kadar değil, iyi bilirim diyorum sana.
Muharrem İnce mi iyi biliyor sade.
İyi biliyorsun.
İyi biliyor.
Ne kadar iyi?
Söylemeyeceğim. İyi, ne iyi bileceğim bilmiyorum.
Abi Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
Allah senden de razı olsun, ondan da.
Muharrem İnce. İyi bir insandır.
Çok iyi biliriz.
Evet.
Keşke Cumhurbaşkanı olsa.
İyi, Muharrem İnce iyi.
Ne diyorsun abi, Cumhurbaşkanı olur mu?
Olabilir, <laughs> evet.
İyi bilirim.
Ne kadar iyi?
Çok iyidir.
Cumhurbaşkanı olur mu sizce?
Olur inşallah.
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Hayırlısı inşallah. Türkiye için neyse o hayırlı olsun yavrum.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsiniz?
Hiç sevmedim.
Neden?
Hiç sevmedim.
Neden?
Dönek insandan adam hayır gelmez.
Dönek insanlar. Neden öyle diyorsunuz?
Sevmedim. O anlar.
Abla merhabalar.
Kim gelirse gel.
Muharrem İnce'yi nasıl bilirsiniz?
İyi tanırız.
Evet.
İnşallah kazanırlar kardeşim. Benden bu kadar.
Sultan senden sonra konuşuruz.
Sultan'a da konuşalım.
<laughs> Sultan telefonunda. Şimdi Sultan AK Partili.
Evet.
Ben de aynı şekilde.
Evet.
Hayır ondan değil, ben de aynıyım.
Tamam, biz Muharrem İnce'yi soruyoruz. AK Parti'ye
Yok, ben istemiyorum. Muharrem İnce AK Parti'den miydi?
Hayır, AK Parti'yi de sorduk biz. Bugün de Muharrem İnce'yi soruyoruz.
Ha yok, Muharrem İnce'yle işim yok.
Bilmiyorum ya ben Muharrem.
Neden bilmiyorsun?
Takip etmiyorum. Pek ilgi alanım değil.
Biz EYT'liyiz.
EYT'lisiniz.
Farklı bir şey söylemiyoruz.
Ya siyasetçilerin hepsi aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Nasıl?
Ne gibi mesela?
Siyasetçilerin hepsi aynı derken?
Aynı. Hepsi yanar döner. Kimse vatandaşı sormuyor. Herkes kendisini düşünüyor. Herkes kendisini düşünüyor.
Neden böyle düşünüyorsun abi?
Herkes kendini düşünüyor abi. Vatandaşa kimse gelip de bir şey soruyor mu? Sizin bir ihtiyacınız var mı? Bir ihtiyacınızı görmek istiyoruz. Ne gibi ihtiyacınız var diye soran yok. Herkes kendi kafasına göre çalıp oynuyor.
Abi Muharrem İnce'yi nasıl bilirsin?
Muharrem İnce'yi çok severim ben ama partiden ayrılmayacaktı.
Evet.
Partiden ayrılmayacaktı. Muharrem İnce'yi Kılıçdaroğlu bak güzel Cumhurbaşkanı adayı yaptı. Kıymatını bilemedi. Ben çok severim kendisini. Ama bu halde ise daha oy vermem ona. Parti kurulu şey yapıp da eğer geldiyse acaba gelir mi? Gelirse iyi eder.
Buradan seslenir misiniz Muharrem İnce'ye?
Muharrem Bey, ben seni çok severim. Partine dön geri.
Anladım.
Bu kadar basit.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Sorduk soruyu, siz de izlediniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz efendim.